Arkadaşlar herkese merhabalar. Hayırlı akşamlar. Şimdi e, bu ara birebir online eğitim verdiğim birkaç kişi var. İşin açıkçası online eğitim tarafına çok fazla yoğunlaştığım için çok fazla video çekemiyorum. Damlakent'le alakalı e, bir range eğitim çalışması yapmıştık. Bu tarafla alakalı çok fazla soru geliyor. Şimdi arkadaşlar Damlakent'le alakalı bir kere ee, çok özür dilerim, on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde e, bir yapı çizmiştik. Buradaki yapı e, bir range oluşumuydu. Ben genelde harmonik formasyonlar ve range'lerle trade ediyorum. Bunun dışında price action kullanıyorum. Bu taraftaki işlem e, trendin tersine açılmış bir işlem. Bu tarafta önemli olan neydi arkadaşlar? Risk yönetimi, para yönetimiydi ki bu arada şeyi söyleyeceğim. Daha önceki videolarda söyledim, yine söylüyorum. Bu tarafta ben herhangi bir işlem açmadım. Bunun bazı nedenleri var. Bir, vergi boyutu var. Ben beş yüz elli altı yüz tane borsa tarafında emtiada ee, sıfır vergiyle işlem açabiliyorken Damlakent tarafında işin açıkçası yanılmıyorsam yüzde on bir gelir vergisi var. Ben bu tarafta işlem açmayacağımı beyan etmiştim. Güzel bir analiz oldu. Öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Şimdi arkadaşlar bu tarafta beş doksan altı, evet beş doksan altı işleme giriş seviyesi. Bu tarafta dönelim. Şuranın hep beraber bir backtestini yapalım arkadaşlar. Eğer sizin için de uygunsa. Böyle eğitim tadında bir şeyler yapmak istiyorum işin açıkçası. Risk yönetimi, para yönetimi gibi. Ee, şurada arkadaşlar çok özür dilerim. Aynen şurası uygun bir yer. beş doksan dört uygun bir yer. Bu taraftan ilk önce yapımı çiziyorum. Yapımı çizdikten sonra e, çizmek bu işin yüzde onu, yüzde kırk beşi risk yönetimi, para yönetimi, yüzde kırk beşi de tabii ki psikoloji. Arkadaşlar burada R R oranı iki doksan yedi olan bir işlemimiz var.
Stop loss yüzde beş nokta sıfır üç, hedef yüzdem yüzde on dört nokta doksan üçlere tekabül ediyor. Hemen Excel tarafına dönüyorum. bir milyon lira ana param var. Kaldıraç bir, stop beş sıfır üç, risk edilecek miktar ana paramın yüzde ikisi, hedef yüzde yüzde on dört doksan üç. Bana diyor ki sen buradaki işleme bir milyon lira param var. üç yüz doksan yedi bin altı yüz on dört lirayla girebilirsin. Hemen şuraya da not alacağım. üç yüz doksan yedi bin altı yüz on dört lirayla girebilirsin. Eğer işlem hedefine giderse altmış bin lira para kazanırsın. Stop olursan ana paranın yüzde ikisi, yani bir milyon liranın yüzde ikisine kadar arkadaşlar yirmi bin lira zarar edersin. Riske ettiğin her bir lira için iki lira doksan yedi kuruş kazanma şansın var. Şimdi arkadaşlar önce formasyonumu çizdim, yapımı çizdim. Daha sonra stopumu, hedefimi belirledim. Daha sonra döndüm. Portföyüm üzerinden risk yönetimi, para yönetimi yaptım. İşleme giriş miktarını belirledim. Yani bunların hepsi bir bütün. Daha önce söyledim, tekrar tekrar bir daha söylüyorum. Çizmek bu işin yüzde onu, yüzde kırk beşi risk yönetimi, para yönetimi, geriye kalan yüzde kırk beşi de psikoloji. Eğer riskinizi, paranızı yönetemezseniz bu tarafta aa, psikolojimizde yönetemeyiz maalesef arkadaşlar. Kapanış bekliyorum. Bu tarafta beş doksan dört, dediğim gibi bakın arkadaşlar, trendin tersine bir işlem açıyorum. Bana diyor ki burada altmış altı bin dokuz yüz otuz sekiz, altmış yedi bin lot tarafta bir alım yapabiliyorum arkadaşlar. Alt tuşuna bastıktan sonra burada stopum neresi? beş altmış altı. Hemen zarar durdur seviyem beş altmış altıya stopumu çekiyorum. Eğer stop olursam on sekiz bin yedi yüz altmış lira bu tarafta ne yapacağım arkadaşlar? Para, e, para kaybedeceğim. Alt tuşuna bastığım anda ben buradaki zararı kabulleniyorum. Şimdi arkadaşlar trendi izliyorum. Hareketi izliyorum. Yapıyı izliyorum. Şimdi bu tarafta yapıda herhangi bir bozulma yok. İşlemi izliyorum. İşlem stop olursa kaybedeceğim miktar belli. İşleme girmeden önce stop olursam kaybedeceğim miktarı belirledim. Şimdi arkadaşlar bakın on sekiz bin yedi yüz altmış lira risk aldım. kırk iki bin iki yüz on lira bu tarafta para kazandım. Nasıl bir işlem almıştık bu tarafta? Range'lerle işlem yapıyorum. Buradan çekiyorum. Artık all time low'um burası.
altı lira yetmiş sekiz kuruş yeni kar al seviyesi. Yani işlem buraya gelirse bu tarafta ne yapıyorum? İşlemi kapatıyorum. elli altı bin iki yüz seksen lira kazanmak için ne kadar risk aldım? on sekiz bin yedi yüz altmış lira risk aldım. Arkadaşlar tamamen matematik oyunu. Matematik üzerine giden bir şey. Yapıyı izlemeye devam ediyorum. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Piyasa ne halindeydi? Balans ve imbalance halindeydi. Burada bakın imbalance'ı market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bu tarafı aldıktan sonra bu tarafta bir düşüş yaşandı. Burası işin aslı take profit bir seviyesidir. Ee, şuradaki mumda bakın şuradaki kapanışta buranın take profit bir seviyesi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradaki kapanış sonrası ve veya burası dört saatlik, burası günlük, çok özür dilerim arkadaşlar. Bu taraftaki dört saatlik mumda buradaki imbalance alanına dokunduğu zaman işlemin ben genelde yarısını kapatıyorum. Stop seviyemi işleme giriş miktarıma çekiyorum. Yukarıya doğru şuradaki alan yani altı yetmiş sekizi bu tarafta takip etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar güzel başarılı bir işlem oldu. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Fakat bu tarafta her şey farkında mısınız bilmiyorum, bir bütün. Bütün dediğim e, önce yapı çizildi, daha sonra risk yönetimi, para yönetimi yapıldı. Daha sonra yapı çizildikten sonra bir, bir sonrası da e, işleme girildi. Kaybedeceğim miktar belirlendi. Bakın kazanacağım miktarı hesaplamadım arkadaşlar. Kazanacağım miktar ne zaman hesaplamaya başladım? Şu tarafta chart döndükten sonra nedenine gelirsek trendin tersine açılmış bir işlem var. Yani burası alt zaman dilimlerine indiğimiz zaman burası bir uptrend değil, burası bir downtrend. Daha önce şu bölgede, şu bölgede, bu bölgede yaptığım yayınlarda beş dakikalıklarda, on beş dakikalıklarda, otuz dakikalıklarda bu tarafın alçak tepeler, alçak dipler olarak devam ettiğini, bu tarafta yukarıya doğru bir tepki gelinecekse çok iyi bir pivot noktadan alım yapmamız gerektiğini, buranın çok fazla trade'e müsait bir alan olmadığını, çünkü burası bir sertifika arkadaşlar. Buradaki sertifikaların amacı küçük birikimlerle, küçük yatırımlarla ev sahibi olmak. Bu tarafta hatırlıyorsanız daha önce söylemiştim. Eğer burada bir gayrimenkul yatırımı düşünüyorsanız gayrimenkulün e, inşa edildiği alana gidin. Bölgede bir ekspertiz yapın, metrekare fiyatı belirleyin. Bunlar trade etmekten çok ama çok daha doğru işler olacaktır sizin adınıza. Bu taraf bana göre, yani benim şahsi görüşümdür. Ben altı yüz tane şeyi vergi ödemeden trade ediyorsam burayı vergi ödeyerek niye trade etmeliyim? Ben kendi adıma bunun cevabını bulamadığım için bu tarafta işlem almadım. Fakat Doğru bir teknik analiz bilginiz varsa, doğru yapıları, doğru hareketleri doğru şekilde değerlendirebiliyorsanız şuradaki hareketlerden dairenizin üçte birini, dörtte birini bedavaya getirme şansınız var. Arkadaşlar burası da fena gitmedi. Dediğim gibi bakın şuradan şuraya yüzde on bir nokta yirmi sekizlik bir marj var. Gerçekten güzel bir analizdi. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Ee, zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim. Herkese iyi hafta sonu.